Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere QR kodun evrimi ve çalışma biçimiyle ilgili bir videocast oluşturduk. Görsel bir videocast olacak. Burada resimler yer alacak, videolar yer alacak belki, tabii ki edit dengemize bağlı olarak değişen bir konsepte konuşacağız. Yani biz yaptığımız podcast niteliğinde videocastleri hem interaktif hem infografik grafiklerle hem de işte videonun içinde yer alan slider, bazen video bazen görsellerle desteklemeye çalışıyoruz. DGSN MRT kanalı bu noktada çalışıyor. Lagor ekibi, yani bizim ekibimizin bir diğer adı da Lagor. Öyle söyleyebilirim. Lagor ekibi olarak da çalışıyoruz. Evet, şimdi QR kodlardan bahsedeceğiz dedik. QR kodların ilk çıktığında çirkin ve sadece makineler için bir dil oluşturduğunu biliyoruz. Yani birçoğumuz biliyor, yani bu konuda merak sahibi olan birçok arkadaş bununla ilgili fikir sahibidir bence. Ancak zamanla biletlerden restoran menülerine kadar her yerde kullanılan vazgeçilmez bir teknolojiye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Bazı ülkelerde QR kodların para transferlerinin en yaygın yolu haline geldiğini de söyleyebiliriz. Tarihsel arka planı var bu konunun. Morse alfabesinden barkodlara diye bir başlık açsak doğru bir yöntem belirlemiş oluruz. Dijital bilginin kökeni Samuel Morse'un trajik hikayesine dayanıyor. Eşinin ölüm haberini çok geç alan Morse daha hızlı bir iletişim yolu bulmaya çalışıyor ve hayatını bu noktaya vakfediyor. Adıyor yani resmen. Daha sonra bu hızlı iletişim yolunu geliştirebilmek adına Morse alfabesini geliştiriyor. Bu sistem sık kullanılan harflere E ve T gibi daha basit kodlar, nokta ve çizgi atayarak iletişimi hızlandırıyor. 1940'larda market kasalarındaki yavaşlığı çözmek isteyen Bernard Silver ve Norman Joseph Morse alfabesinden ilham alıyorlar. Botland kumdaki noktaları ve çizgileri aşağı doğru uzatarak ilk barkodu oluşturuyor. Günümüzde kullanılan standart UPC barkodları 12 haneli bir sayı dizisi tutuyorlar. Lazer tarayıcılar tarafından okunuyorlar. 10 hane, yani 12. hane barkodun doğru olup olmadığını kontrol ediyor. Buna da matematiksel kontrol basamağı deniyor. Evet. QR kodun icadı ve deli dana hastalığının aslında bir şey var, bağlantısı var. Barkodların sınırlı veri kapasitesi sadece 12 hane biliyorsunuz. Az önce de söyledim. 12. hane kontrol basamağını tutuyordu. 12 haneli bir veri kapasitesine sahip olduğu için 1986 yılında İngiltere'de patlak veren deli dana hastalığı, yani Mad Cow Disease sırasında yetersiz kalıyor bu barkodların veri kapasitesi. Yetkililer etin kaynağını detaylıca takip etmek istiyorlar ancak barkodların bu kadar iyi veriyi tutamadığını da biliyorlar. Japon otomotiv parça üreticisi Denso'da çalışan Masahiro Hara'nın konseptine sadık kalarak Go tahtası üzerine elle fiziksel bir QR kod inşa ediliyor.
QR kodun temel yapı taşları ise şunlar. Karakterler ASCII tablosu kullanılarak ikili sistemde 0 ve 1 yani byte'lara dönüştürülüyor. Siyah taşlar 1'i, beyaz taşlar da 0'ı temsil ediyor. Konumlandırma kareleri de köşelerdeki 3 büyük kare tarayıcının kodun yönünü algılamasını sağlıyor. Genellikle dördüncü köşeye yakın daha küçük bir kare bulunuyor. Bu kodun ilk açılardan daha bozuk yüzeylerden okunabilmesi için ölçeklendirmeye yarıyor. Konum karelerini birbirine bağlayan siyah beyaz şeritler kodun versiyonu yani boyutunu belirliyor. Hata düzeltme seviyesi ve maskeleme tipi de burada kodlanıyor. Veriler sağ alt köşeden başlayarak zikzak bir desenle yani yılan gibi yukarı doğru işleniyor. QR kodların en önemli özelliği hasar görseler bile okunabilmeleri. Bu teknoloji NASA'nın Voyager uzay aracından gelen zayıf sinyalleri okumak için çizik CD ve DVD'leri oynatmak için kullanılan Reed Solomon hata düzeltme kodlarına dayanıyor. QR kodlarında 4 hata düzeltme seviyesi var. Düşük, orta, çeyrek, yüksek. En yüksek seviyede kodun %30'u eksik olsa bile veri kurtarılabiliyor. Bu sistem veriyi polinom katsayıları olarak işliyor ve karmaşık matematiksel işlemlerle Galois alanları dediğimiz kayıp veriyi yeniden hesaplayabiliyor. Maskeleme ve sonuç kısmı var. Kodun okunabilirliğini artırmak için veri üzerine belirli bir desen maske uygulanır. Bu işlem tarayıcının kafasını karıştırabilecek büyük beyaz veya siyah blokların oluşmasını engeller ve kodu gürültülü bir dama tahtası haline getirir. En iyi maske en düşük ceza puanına sahip olandır ve okumayı kolaylaştırır. QR kodların başarısının arkasındaki temel nedenlerden biri de Denso Vive'in patent haklarını kullanmayıp teknolojiyi herkese açmaları. Akıllı telefon kameralarının Apple ve Android gibi 2017'de QR okuma özelliğini entegre etmesi ve Covid-19 pandemisi sırasında temassız işlem ihtiyacı için kullanım patladı ve yaygınlaştı. Gelecekte ise QR kodlarının tükenmesi imkansız. Sadece en küçük versiyonunun bile trilyonlarca kombinasyonu vardır. Ancak dolandırıcıların QR kodlarının kötü amaçlı kullanılabildiğini unutmamamız lazım. Bu konuda son kullanıcılar ve geliştiriciler ya da her kimseniz bilmediğiniz QR kodları telefonunuzda veya başka bir cihazda taramayın. Çünkü virüslere veya başka başka olumsuz etkenlere sebep olacak şeylere sizi yönlendirebilir. QR kodlardan bahsettik bu videocast'imizde. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.